Film, Lisa'nın kızı Julie'yi ilk kez anaokuluna bırakmasıyla başlar. Julie çok geçmeden Kayla ve Sam adında iki kızla arkadaş olur. Kayla'nın babası Mitchell ve Sam'in babası Hunter da oradadır. Üçlü çocukları da arkadaş olduğu için arkadaş olmaya karar verir. Lisa, Kayla ve Sam'in birlikte büyüdüklerini görürüz. Artık genç bir kız olan Julie yatağından kalkar ve Lisa ile birlikte koşuya çıkar. Sabah koşusundan döndükten sonra Lisa okula hazırlanır. Lisa'ya balo gecesi için ne kadar endişeli olduğunu söyler ama Lisa ona sakin olmasını söyler. Julie, Lisa'ya üniversiteye gittiğinde aralarının iyi olup olmayacağını sorar ve Lisa gözlerinde yaşlarla evet der. Sonraki sahnede Mitchell ve karısı Marcy'yi görürüz. Marcy kocasına Kayla'ya fazla yüklenmemesini, onun artık bir ergen olduğunu söyler. Kısa süre sonra Kayla, Sam ve Julie okula gitmek üzere buluşurlar. Julie ve erkek arkadaşı Austin okul dolabının yanında öpüşürler. Julie arkadaşının yanına gider ve o gece bekaretini Austin'e vermeyi planladığını söyler. Bunu duyan Kayla aynısını laboratuvar partneri Connor'la yapmaya karar verir. Sam bekaretini kaybetmeye hazır olmadığını söyler ama o gece başka çılgınlıklar yapacağına söz verir. Sam baloya Chad'le gitmeye karar verir. Üçlü konuşurken Sam odanın öbür ucunda başka bir öğrenci olan Angelica'yı görür ve ona romantik bir şekilde bakar. Kısa bir süre sonra Julie eve gelir ve posta kutusunda bir mektup görür. Mektubu açar ve UCLA'de okumaya kabul edildiğini öğrenir. Bu habere vereceği tepki nedeniyle annesine söylememeye karar verir. Bu arada Sam'in evinde annesi Brenda ve üvey babası Frank, liseden sonraki arkadaşlık hayatını konuşmak için onu karşılarına oturtur. Brenda liseden mezun olduklarında Kayla ve Julie ile artık arkadaş olmayabileceğini çünkü hayatın böyle işlediğini söyler. Julie'nin evinde Lisa Julie'nin balo elbisesine bakar. Julie daha sonra UCLA'ya yaptığı başvurudan bahseder ama Lisa bunu şaka zanneder. Chicago Üniversitesi'nin Julie için daha uygun olduğunu söyler. Kyla'nın evinde Mitchell'ın gözleri dolar çünkü çocuğu sonunda bir kadın oluyordur. Kısa bir süre sonra Kayla ve ailesi Lisa'nın evine gelir. Sam, Frank ve Brenda da oradadır. Hepsi çocuklarının balo gecesini kutlamak için küçük bir parti vermeye gelmiştir. Odadan çıktıktan sonra Julie dizüstü bilgisayarını açık bırakır. Julie ve Kayla gecenin ne kadar vahşi geçmesini istediklerini konuşmaya başlarlar. Kendini dışlanmış hisseden Sam de bekaretini Chad'e vermeyi kabul eder. Birkaç dakika sonra Sam'in babası bir limuzinle gelir. Sam onu gördüğüne şaşırır ve pek de iyi karşılamaz. Lisa da Hunter'ı gördüğüne şaşırır çünkü onu davet etmemiştir. Frank ve Brenda da çok geçmeden Hunter'ı karşılamaya gelir ve durum Hunter için daha da garip bir hal alır. Saniyeler sonra Lisa Julie'nin odasına girer ve onun UCLA'ya kabul aldığı mektubu görür. Kayla, Sam ve Julie eşleriyle birlikte limuzinle ayrılmaya hazırlanırlar. Lisa Julie ile konuşmaya çalışır ama Julie aceleyle gider. Limuzin hareket ederken şoför Rudy gençlere kendini tanıtır ve onlara çok eğlenmelerini söyler. Lisa ve Mitchell Julie'nin itirafı hakkında konuşmak için otururlarken yatak odasından dizüstü bilgisayarının sesini duyarlar. Bakmaya giderler ve Hunter'ın tuvaletten çıktığını görürler. Üçlü çocuklarının sohbet ederken kullandığı emojilerin ne anlama geldiğini anlar. Çocuklarının neyin peşinde olduğunu fark edince Hunter haricinde hepsi onları durdurmaya karar verir. Okula giderken Hunter diğerlerine Sam'in Chad'le yatmayacağını çünkü Sam'in lezbiyen olduğunu söyler.
Bunu nereden bildiğini sorduklarında Sam henüz ona söylememiş olsa da kızı hakkında her şeyi bilmenin bir baba olarak görevi olduğunu söyler. Julie ve arkadaşları kısa süre sonra okula varırlar ve eğlenmeye başlarlar. Sam Angelica'yı görür ve onunla konuşmaya gider. Angelica ona partnerinden ayrıldığını, sonunda bir erkekle birlikte olmayı deneyip ne istediğini anlayacağını söyler. Bu arada Kayla, Connor'a onunla öpüşmeye hazır olduğunu söyler. Birkaç dakika sonra aile de okula gelir ve çocuklarını aramaya başlarlar. Çocuklar okuldan çıkıp gölevine gitme zamanının geldiğine karar verirler. Hunter, Kayla ve Julie'nin gittiğini görür ama Michelle ve Lisa'ya söylemeye zahmet etmez. Sonra Sam'in Chad'i öptüğünü görünce fikir değiştirir ve Sam'in pişman olacağı bir şey yapmasını istemediği için Lisa ve Mitchell'a yardım etmeye karar verir. Çocukların orada olup olmadığına bakmak için Austin'in evine giderler. Üçlü Austin'in ebeveynlerini uygunsuz bir anda yakalar. Austin'in babası Ron onları görünce durum iyice garipleşir. Ron çocukların gölevinde olduğunu söyler ama adresi vermeyi reddeder. Mitchell, Marcy'nin gölevinin yerini bildiğini, çünkü bir zamanlar orada çalıştığını söyler. Bir sonraki sahnede gölevine giden limuzinde eğlenen çocukları görürüz. Aile Mitchell'ın evine gider ve gölevinin yerini öğrenmek için kayıtlarını incelemeye başlar. Marcy onları suçüstü yakalar ve adresi vermeyi reddeder. Çocukların mahremiyet hakkı olduğunu söyler. Lisa, Marcy'nin dikkatini dağıtmanın bir yolunu bulur ve Mitchell adresi almayı başarır. Marcy onları durdurmaya çalışır ama başaramaz ve üçlü evden kaçar. Çocuklar içeride eğlenirken ebeveynler kısa sürede gölevine varır ancak ev sahibi gölevine girmelerine izin vermez. Onlara ebeveynlere izin verilmediğini söyler. Üçlü ona ebeveyn olmadıklarını söyleyince bunu kanıtlamalarını ister. Mitchell'dan bira içme yarışmasına katılması istenir ve o da kabul eder. Yarışma sırasında polisler gelir ve Julie ve arkadaşları da dahil olmak üzere tüm öğrenciler kaçmaya başlar. Çocuklar parti sonrasında otele gitmeyi planlıyordur. Ebeveynler arabalarına biner ve limuzini takip etmeye başlar. Sam limuzinden ayağa kalkıp kusar. Kusmuğu Lisa'nın arabasının ön camına gelir. Araba kaza yapınca çocukların izini kaybederler. Kaza yerinde her ebeveynin çocukları takip etmede kendince bir sebebi olduğu anlaşılır. Mitchell kızının büyüdüğünü inkar etmekte. Hunter kendisini aldatan Brandon'dan ayrıldığı süreçte Sam'i ihmal ettiği için kendini suçlu hissetmekte. Lisa ise çocuğundan ayrılma fikrinden, onun uzaktaki UCLA'ya gidecek olmasından rahatsızdır. Aileleri onları almak için taksi beklerken Julie ve arkadaşları kıyafetlerini değiştirmek üzere bir mağazada durur. Julie dükkanda annesinin ona ulaşmaya çalıştığını görür. Hemen arar ve ikili telefonda bir anlaşmazlık yaşar. Kısa süre sonra ebeveynler çocuklarının nereye gittiğini öğrenebilmelerinin tek yolunun Ron'un telefonuna bakmak olduğunu fark eder. Üçlü telefonunu çalmak üzere Ron'un evine gider. Ron ve karısını gözleri bağlı oyun oynarken bulur. Ron'un telefonunu almak için gizlice içeri girerler. Hunter ve Mitchell oyuna katılır. Böylece Lisa'nın telefonu çalmak için yeterli zamanı olur. Çocukların bir otele gittiklerini öğrenirler. Çocuklar otele gelir. Austin, Kyla'ya Lisa ile tartışması yüzünden Julie'nin moralinin bozuk olduğunu söyler. Kayla, Austin'e odayı ve anahtarı ona vermesini söyler. Ona 15 dakika içinde onu odaya getirmesini söyler. Ebeveynler otele varır ve çocuklarını aramaya başlarlar. Lisa, Kyla'yı bir odadan çıkarken görür ve onun haberi olmadan gizlice içeri girer. Kyla'nın odayı Julie için düzenlediğini keşfeder.
Lisa odada yürürken yaptığı şeyin yanlış olduğunu fark eder. Tam çıkmak üzereyken Julie ve Austin'in içeri girdiğini duyar ve hızlıca yatağın altına saklanır. Julie ve Austin hemen öpüşmeye başlarlar. Bu sırada Lisa yatağın altındadır. Aynı anda Mitchell Kyla'yı arıyordur. Bu arada Chad ve Sam eğleniyordur. Sonraki sahnede Kayla ve Connor da otel odalarında eğlenirken görülür. Kayla bekaretini kaybetme zamanının henüz gelmediğine karar verir ama Connor'ın ona oral seks yapmasına izin verir. Hunter Chad'i görür ve peşinden koşar. Bu arada Mitchell, Kayla ve Connor'ı bulur. Connor'ı odanın öbür ucuna fırlatır ama Kayla ona aralarında hiçbir şey olmadığını söyler. Connor odadan çıkar ve baba kız konuşmaya başlar. Kayla Mitchell'a onu takip etmesine gerek olmadığını çünkü onu zaten iyi yetiştirdiğini söyler. Bunu duyan Mitchell duygusallaşır ve Kayla ona sarılır. Julie'nin odasında Lisa, Austin ve Julie'nin birbirlerini gerçekten sevdiklerini fark eder. Daha sonra ikiliye fark ettirmeden gizlice odadan çıkar. Hunter Sam'i bulur. Sam ona Chad'le aralarında hiçbir şey olmadığını söyler. Konuşurlarken Sam, Hunter'a lezbiyen olduğunu açıklar. Hunter derinden etkilenir çünkü Sam'in tercihini söylediği ilk kişi odur. Hunter ona arkadaşlarını bu konuda bilgilendirmesini söyler çünkü arkadaşlar böyle şeyler için vardır. Hunter, Lisa ve Mitchell otelin barında buluşurlar. Üçü de çocuklarından gurur duyuyordur ve mutludurlar. Birkaç dakika sonra Julie ve arkadaşları da buluşur. Hepsi o geceki deneyimlerini paylaşır. Sam arkadaşlarına lezbiyen olduğunu söyler ve onlardan destek görür. Tam o sırada Angelica Sam'in yanına gelir ve ikili öpüşür. 3 ay sonra Sam ve Kayla Julie'ye UCLA'ya kadar eşlik eder. Vedalaşırken Lisa grup sohbetinden kızlardan mesajlar almaya başlar. Ebeveynler mesajlarda koruma kullanmadan sevişme planları olduğunu görür. Üçlü çocuklarını takip etmek üzere arabalarına koşarken bunun bir şaka olduğunu bildiren bir mesaj alırlar ve son bir seni seviyorum mesajı gelir. Jenerik sonrasında sahnede Kayla anne babasını sevişirken yakalar ve çığlık atar. İzlediğiniz için teşekkürler.